Tarım şehri Balıkesir'imizde desteklerimiz çiftçilerimize devam ediyor. Biz kırsal hizmetler olarak çiftçilerimize tohum, fide, fidandan, canlı hayvan desteğine, tarım alet ekipmanlarından, işte arıcılık desteklerine, mera ıslahlarına, tarla arası yollara kadar birçok desteğimiz bulunmakta. Geçen seneden beri de şöyle bir desteğe başladık. Çiftçilerimizin verilmek üzere, %100 hibeli verilmek üzere Balıkesir'de bulunan havaalanlarının otlarının ihalelerini alıyoruz. Yücel Başkanımızın da bizlere talimatıyla bu otları oturduk, planını yaptık ve ihalelerini 2 senedir biz alıyoruz. Tabii havaalanının otları da hem boşa gitmemiş oluyor. Bunları da %100 hibeli olarak çiftçilerimize dağıtıyoruz. Şu anda 500'ü geçik çiftçimize biz buradan ot desteğinde bulunduk. Tabii bunun içerisinde yangında, afette zarar gören çiftçilerimiz de var. Afetin durumuna göre bazısına 50 balya, bazısına 100 balya şeklinde desteklerimiz oluyor.
Çiftlik köyünden geldik. 40 balle 50 koyuna 10 gün yeter. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Valla belediyemizden Allah razı olsun ot veriyor. Otları hayvanlarıma katkı olsun diye yardımcı Allah razı olsun otları alıyoruz.
Bugün de bizi düşündüğü için Yücel Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Belediyemize çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Adam bak ne güzel bizi düşündü hayvanlarımızı.